Arkadaşlar, ismim Ali Altay. Almanya'dan geliyorum. Frankfurt'tan saçlarımı yaptırmaya geldim. Çok memnunum. Ağrı, sızı olmadan saçlarımı Diamonds kliniğine yaptırdım. İnsanlık bakımına otelleri olsun, insanlıkları olsun, yaptıkları işlerden çok memnunum. İsterim ki tekrar Diamonds Kliniği seçin. Herkese Diamonds Kliniği tavsiye ediyorum. Hiç korkusuz buraya gelebilirsiniz. Kimseyi kandırmıyorlar. Konuşarak her şeyi halledebilirsiniz. Saçları olmayana tavsiye ediyorum. Diamonds Klinik.